Burası bildiğiniz gibi pide kuyruğundayız. Hala çıkmamış pide. Bekliyoruz. Yukarıda yağmur durumu var. Bayağı da bir kuyruk var. Yapıyor.
Ekmeği de ben veriyorum oraya. Beni de çek.
Gerçekten mi?
Nereye veriyorsun ha video?
Ordu kente.
Ordu kente mi?
Hmm.
Aynen, İspirli Fırını'nda herkesi bekliyoruz.
Peki sen?
Ben buradayım. Dedem işletiyor burayı.
Aa, ne güzel.
Evet.
Senin İspirli burası eskiden beri yine aynı. Bayan galiba değil mi şey?
Eskiden beri evet aynı. Evet. Dedem benim burada çalışıyor.
Hı.
12 yaşında girmiş. Şu an 63 yıldır bu fırında.
Evet.
Aynı devam ettiriyor.
Kar derse zarar derse bu fırını ayakta tutuyorlar diye.
Aynen öyle. Ordu'nun simgelerinden birisi burası da biliyorsunuz yani.
Evet. Peki sen ne iş yapıyorsun?
Ben torunuyum. Ben yardım ediyorum. Dedem aşağıda ekmeğe şekil veriyor. Ben de o yorulmasın, yaşlandı diye tezgahta onun yerine yardım ediyorum.
Ha. Peki sen ne iş yapıyorsun?
Ben öğrenciyim. Giresun Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum.
Ne okuyorsun?
Turizm.
Turizm.
Ordumuzu geliştireceğiz Allah izin verirse.
Arapları getireceğiz.
İnşallah. Bakalım. Babam zaten imam.
Heh.
Hacdan macdan ben toplayacağım ekibi. <laughs>
<laughs> Uçacağız yani. Tamam, Ordu kentte.
Size iyi çalışmalar.
Hadi kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Delikanlı da dedesi ile şey yapıyor. Bir dakika, bu yağmurda canlı yayına devam ederek gideyim. Bisikletten gideceğim. Bir dakika. Evet. Şu anda İspirli'nin iftara kadar yetişecek mi bu milletin ekmeği?
Pek yetişeceğini sanmıyorum şu an.
Ben de sanmıyorum. Bayağı kuyruk var.
Bayağı kuyruk var. Çünkü alan iki tane alıyor.
Kaç yüz ekmek çıkartıyorsunuz?
Yani normal şartlarda ekmek günü 1500-2000 tane falan günlük çıkartıyor da şu an Ramazan'da kaç tane çıkarttılar daha görüşmedim dedemle.
Ha. İyi, hadi kolay gelsin. Şu anda kuyruk devam ediyor. Affedersiniz.
Evet. En iyisi nereye kadar? Gidebildiğim yere kadar canlı yayın gideceğim. Az önce bir dolu yağdı. Vallahi. Vay Mike. Mike görüşürüz. Hadi iyi iftarlar. Arabayı kaç yüz kişiye yemek vereceksiniz ya maşallah. Ne büyük güveç. Vallahi <laughs> ne güzel. Uyan artık uykudan uyan. Mesela. Evet, yağmur geliyor tekrar. Allah geliyor ki hem de nasıl geliyor. Hop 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 hop. İftara yaklaştıkça caddelerdeki insanlar giderek azalmış ve Ben de canlı yayın aracında gidiyorum ama eve yetişebilsem bari. Şimdi İsmet Paşa Caddesi'ne girdik. Son hızla, evet, burada yayını kapatıyorum. Hoşça kalın. Evet, bitirmek zorundayım.